Merhaba Haber Global'den bu bölüme Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Astana temaslarıyla başlayalım. O temaslarda hem Türkiye-Kazakistan ilişkilerinin geliştirilmesine yönelik bir içerik var, görüşmeler var, toplantılar var, anlaşmalara imza atılacak. Bir taraftan da yarın başlayacak Asya'da İşbirliği ve Güven Artırıcı Önlemler toplantısı. Çok sayıda ülkenin katılımıyla yapılıyor. Onlardan biri Rusya lideri Vladimir Putin orada olacak ve yarın Erdoğan-Putin görüşmesi bekleniyor. Böyle bir zamanda, böyle bir dönemde bir kez daha kritik ve önemli bir görüşme olacak. Şimdi Kazakistan'a dönelim, Astana'ya. Bu geziyi izleyen e, gazetecilerden Haber Global Genel Yayın Yönetmeni Taha Dağlı e, karşımızda. Evet, şimdi öncelikle bugün biz e, Kazakistan-Türkiye ilişkilerinin geliştirilmesi yönünde atılacak adımlara e, tanık olacağız. Halihazırda Tokayev'le görüşme devam ediyor galiba Kazakistan Cumhurbaşkanı'yla. E, Bugün ne olup bitecek?
Evet.
E, Orada temel hedef nedir? Yine ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi mi ön planda olacak?
E, heyete baktığımız zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan Tokayev görüşmesi sonrasında da yüksek düzeyli stratejik işbirliği toplantısı yapılacak. Bu toplantıda Türkiye heyetinden katılacak isimlere baktığımız zaman aslında sorunun cevabı biraz daha net anlaşılmış oluyor. Çünkü Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu var, e, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi var, e, Ticaret Bakanı Mehmet Muş var, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu var. Onunla birlikte e, tabii Türk Konseyi, Türk Devletler Teşkilatı'nda e, önemli aktörlerden bir tanesi olan e, Binali Yıldırım Bey de AK Parti Genel Başkan Vekili olarak o da burada. E, Efkan Ala burada AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Ömer Çelik burada AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve tabii ki Fahrettin Bey burada Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı, İbrahim Kalın e, ve MİT Müsteşarı Hakan Fidan. Onlar da yine bu toplantılara katılıyorlar. Burada anlaşılacağı üzere tabii e, Dışişleri Bakanı'nın temasları var. Kendi orada Kazakistan Dışişleri Bakanı'yla. Tarım üzerinde, efendime söyleyeyim, e, ulaşım üzerine, e, ticaret üzerine burada e, Kazakistan'la Türkiye arasındaki devam eden işbirliklerinin artırılması yönünde. Çünkü ticaret hacmi var ve doksan ikiden beri devam eden bir ticaret hacmi var. Bu sürekli artıyor. Bunun daha da artırılmasına yönelik burada e, bir eylem planının hazırlanması bekleniyor. Onunla birlikte e, Kazakistan bir petrol ülkesi, e, doğalgaz, e, pardon petrol olarak, e, enerji kaynakları olarak zengin bir ülke, maden yatakları olarak zengin bir ülke. Düz bir coğrafya ve tarım alanları olarak özellikle bugün dünyanın en çok konuştuğu tahıl krizi, buğday krizi bu noktada da çok zengin bir ülke. Ve tabii kendi zenginliklerinin yanı sıra e, fakirlik çektiği bazı noktalar da var. E, meyve, sebze vesaire noktasında. Burada da Tarım Bakanlığı'na çok iş düştüğünü söyleyebiliriz. Cumhurbaşkanı ile Tokayev'in görüşmesinin ardından bu yüksek düzeyli stratejik toplantısı gerçekleştirilecek. Arkasından da e, imzalar atılacak. Birçok anlaşma var. O anlaşmalara imzalar e, konulacak ve sonrasında da e, basın toplantısı düzenlenecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan kameraların karşısına geçecek ve arkasından da e, Tokayev'le birlikte e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, onuruna verilecek olan akşam yemeğine katılacak Türk heyeti.
Evet.
Bugünün planlaması bu şekilde.
Evet.
Bugün e, Türkiye, Azerbe e, Türkiye Kazakistan e, Yüksek düzeyli stratejik işbirliği e, temasları gerçekleşecek.
Ama gözümüz kulağımız tabii Evet.
Yarınsa zirve var.
Evet, yarın da zirve var ve oradaki o ikili görüşme, Erdoğan-Putin görüşmesi muhtemelen çeşitli dünya başkentlerinde de dikkatle izlenecek bir görüşme olacak.
Evet, evet.
Çünkü o Kerç'teki saldırı, sonra e, Kiev başta Ukrayna şehirlerine, şehirlerine yönelik Rusya'nın füze e, saldırıları, tam da böyle bir dönemde bir kez daha Ankara e, diplomasi masasını kurmaya çalışacak. Şimdi biz orada Ukrayna-Rusya arasındaki bir e, zirveye, müzakereye tanık olur muyuz diye haftalardır, aylardır konuşuyoruz. Bu yöndeki girişimlerin sonuçlarını bekliyoruz ama biraz işin rengi değişti gibi. Son iki gündür özellikle Rus basınında çıkan e, haberlerden sonra da bu defa Batı Rusya zirvesi gündemde. E, gerçekten yarınki görüşmenin e, önemli ölçüde en dikkat çekici başlığı bu mu olacak? Yani Amerika dahil, işte Fransa, Almanya, İngiltere, Rusya ile masaya oturtulabilir mi? Ne bekleniyor yarınki görüşmeden?
Evet, burada öncelikle yarınki toplantılar bir zirve kapsamında gerçekleştiriliyor.
Evet.
Asya'da İşbirliği ve Güven Arttırıcı Önlemler Konferansı zirvesi. Bu altıncısı düzenleniyor. Kazakistan'ın öncülüğünde kurulmuştu bu yaklaşık otuz yıl önce. E, AGİT'e e, muadil olarak, yani Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı'na muadil olarak Asya'da güven ve işbirliği arttırma hedefleyen bir zirve, bir topluluk daha doğrusu bu. İsrail de var bunların içerisinde üye olarak, Filistin de var, Türkiye var, Rusya var. Tabii ki öncüsü zaten Kazakistan'da onlar var. yirmiden fazla ülke görüyoruz burada. Yarınki zirvede de bu ülkelerden on ikisi katılacak. Yani Filistin'de var, İran var, Irak var, Azerbaycan var. Azerbaycan e, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de e, katılacak bu toplantılara. E, şu, bu zirvenin hani e, önemini anlattıktan sonra aslında dediğiniz gibi en önemli şey de belki burada Erdoğan-Putin görüşmesi olacak. Yarın Türkiye saatiyle on üç otuzda, yani öğle vakitlerinde bir buçukta Erdoğan'la Putin arasındaki görüşmenin gerçekleştirilmesi planlanıyor. Şu anki takvim bunu gösteriyor. Ne olur o toplantıda? Öncelikle şunu söyleyelim. Evet, Putin ve Batı arasında bir yakınlaşma sinyallerinin verildiğini görüyoruz. Burada da yine arabulucu ülkenin Türkiye olma ihtimali çok yüksek, zaten görünen de o şekilde. Ama burada tabii diğer söz sahibi olan Ukrayna. Yani bu savaş biter mi bitmez mi noktasında bizim de aslında burada sabahtan itibaren e, yolculuk boyunca da uçakta da aldığımız izlenimler, yani e, Türkiye heyetinden e, bazı isimlerle de görüşme fırsatı bulduk. Önemli isimlerle görüşme fırsatı bulduk. Aldığımız izlenim şu yönde: Ukrayna-Rusya savaşı aslında öyle kolay kolay da biteceğe benzemiyor. Çünkü aslında Rusya alacağını aldı şu an. Rusya alacağını aldı. Rusya alacağını aldıktan sonra bu savaşı noktalamak istiyor. Evet, ama burada kaybeden Ukrayna, toprak kaybeden Ukrayna. Ukrayna yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki öncesine dönmediği sürece Rus işgali, Ukrayna'daki Rus işgali, yani iki bin on dörtte Kırım'daki ve Donetsk, Luhansk kentlerindeki işgal ve ilhak yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki tarihiyle farklı bir faza evrilmişti. Ee, O yirmi dört Şubat'ın öncesine dönülmediği takdirde Ukrayna'nın çok daha fazla aslında biz Rusya ile bir e, ateşkese ya da bir e, biraz daha ileri gidelim barışa e, yanaşacağını öngörülmüyor. E, bunu Rusya da farkında, bunu Türkiye de farkında, Batı da farkında. Ama Putin burada e, alacağını almış olan bir ülke olarak daha fazla da kayıp vermemek adına e, Batı'yla da temas kurarak, çünkü Batı'yla bir teması neredeyse hiç kalmadı son yedi sekiz aydır. Bu Batı'yla olan teması Türkiye üzerinden kurma gayretleri var. Ee, Rusya burada e, daha fazla kayba girmeden şu an eldeki kazanımları korumak adına e, Batı'yla bir temas kurup bu işi aslında bitirmek istiyor diyebiliriz. Ama dediğimiz gibi kaybeden taraf Ukrayna. Burada e, hem toprak kaybeden hem can kaybeden ve çok daha sıkıntılı olan bir ülke var Ukrayna. E, onlar tabii ki bu şartları, şu anki Rusya'nın bu kazanım şartlarını benimsemiyorlar elbette. O yüzden de bu çatışma ortamının, bu savaş ortamının bir müddet daha sürme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Yarın tabii Belarus e, Cumhurbaşkanı Lukashenko da burada. O da Belarus aslında bu zirveye, bu topluluğa üye bir ülke değil, gözlemci üye ülke olarak Rusya ile birlikte belki de buraya katılıyor. Bir görüşme gerçekleştirecek. Onunla birlikte Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti Devlet Başkanı Yardımcısıyla da bir görüşmesi olacak. Sonrasında da yarın akşam saatlerinde Erdoğan Kazakistan'daki o iki günlük temaslarını tamamlayıp yurda dönüş yapacak.